Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki bölümde Eylül ayında arkadaşlar köylülerden O P item geliyordu.
Aa,
Bu sefer de arkadaşlar Warden'lar, yani bekçilerden, yani Türkçesi öyleymiş ama biz Warden diye Warden diyelim ona.
aa,
Arkadaşlar bu sefer Warden'lardan O P item düşüyor ve her zamanki gibi yanımda kardeşim Efe ve Efe hoş geldiniz.
hayır. İpucu.
Evet arkadaşlar, bu ara, bu ara arkadaşlar biliyorsunuz ki e, arkadaşlar biliyorsunuz ki elli aboneye yaklaşmak üzereyiz. Neredeyse elli aboneye çok az kaldı. Ne olursa siz de abone olmayı unutmayın yani. E, kırk beş abonedeyiz şu an. Eğer birazcık daha abone olursanız elli aboneye ulaşacağız. Tamam arkadaşlar, eğer elli abone olursanız yeni bir oyun videosu çekeceğiz. Her neyse arkadaşlar, hemen yavaştan şimdi şöyle bir oyunumuza başlayalım. Efe bu arada birazcık da bana ver. Ay bir dakika dur, yukarıda bir sandık vardı. Ay bir dakika, buradaki ne? Sopa çıktı. <laughs> Ben sopayı ne yapacağım ki? Arkadaşlar ben bu bekle dur, ben yukarıya bakacağım bir kez.
Ayı değil.
Abo. Şimdi şurada ne var? Oo, bu ne?
Ama
Warden Sword falan varmış. Bir dakika dur bekle. Bekle. Bu ne? Warden Coin. Bekle dur. Warden Coin'in saldırısı ne kadar peki bunun? İnşaat. Yo, saldırısını göstermiyor efendim.
burada.
Allah düştüm. Aa evet, bak dışarıda Warden'lar falan var.
Ne yapacağız onunla ya?
O, onlar belki bizim tarafımızdadır. Efe gel gel.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar bakın e, bu paketin köy, köy hali de vardı artık.
Hayır ben.
Yani siz de PlayStation beşten veya dörtten alabilirsiniz yani dur. Ben bu arada şu kalkanı alayım. Efe'ciğim bak sana altın ver ama sekizi benim olacak, sekizi de senin olacak. Al, çünkü matematiksel yani. Dur. Çünkü e, e, sekizler sekizler saymada da e, ikinci sayı on altı ya, tamam. E, sende sekiz tane var, bende sekiz tane var. Arkadaşlar bakın benim matematiğim çok iyidir. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle.
Dur dur.
Aa merhaba oradan vurabiliyor muyum sana? Oo vurabiliyorum. Kaçma kaçma kaçma. <laughs> Bu, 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 bu arada sen daha vurdun buldun.
Oo.
Bu ne oğlum? Köylü, köylüye benziyor bunlar bildiğin. Bir dakika.
Ben ayı.
Bir şey. Aa, para alabiliyoruz bunlardan. Eve gel, eve gel gel, sen alabiliyorsun bir şeyler.
Ne yapıyorum ben?
Bak sen, al, sen alabilirsin. Sende de on birlik var. Dur para lazım bize. Dur para bulalım. Efe gel gel para bulalım. Bu ne?
Ben de var.
Oo, oo, elitralara bak.
Oo, baba.
Allah! Uçtum. Aa yukarıda bir yer varmış.
Bu ne?
Anne şöyle.
Bu ne?
Aa ne oldu?
Bu ne bu?
Ne, ne oldu? Allah! Oh, ne oluyor? Aa, bu ne, bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu nasıl vurdun abi? Yardım et Efe, yardım et Efe. Ne olursun yardım et.
Bu da benim.
Öldürdüm. Bir dakika öldü. İskelet.
Hı. Hı.
Abi ne oluyor? Kör oldum ben. Sen mi yaptın Efe?
Evet.
Bir dakika, o Warden kalbi mi yoksa? Ver bakayım. Ver bakayım bana bir tane. Bir tane ver. Bir tane ver dedim Efe'cim al. Arkadaşlar bakın Efe'nin böyle Warden kalbi diye bir şey var. Heart diyor çünkü. Kalp, heart demek biliyorsunuz arkadaşlar İngilizce'de kalp. Şimdi neyse şimdi bize para gerekiyor. Aa bak burada madenler var galiba, kazma mı gerekiyor bize? Dur. Para buldum ben bu arada.
Ne?
Ya dur.
Düşünüyor.
Ward, Warden abi selamünaleyküm. <clears throat> Bunları vere, verdim.
Ekibi bak.
E, yok bir şey yapmadı. Bunları alabiliyor muyum? Abi, abi, abicim bu kadar benim param var. Niye alamıyorum?
Burada da ben nerede?
Ya ya ya, ya şey ben şu küçük ordular çok güzel. Arkadaşlar bu kılıcı ben çok beğendim ha.
Hey, merhaba.
Aa, sandık var. O elmas kılıç buldum. Al sana vereyim bunu. Al. Kendini korursun.
Ya.
Sağ mı?
Evet, ya.
Aa! Efe bak vurdum Efe bak. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Oraya gitmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum.
Evet. Ben de.
Burası çıkmışmış ama exit diyor ama. Ama dur. Ama dur. İlk önce bir Warden evine bakalım. Aa ben Warden evine bak bakmadan gitmem. Ben Warden evine bakmadan gitmem. Sen, sen şu an sen şu an eve girdin mi?
Evet.
Oo Efe sen nereye geldin öyle? Burada mı geldin? Bak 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 gene al. Bak Efe bak gene al gene al Warden geldi. Gel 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 gel. Arkadaşlar ben bu kılıcı çok sevdim ya. Zombi bak seninle uğraşamıyorum. Bak sen, sen Minecraft'taki yirmi canavarsın sen.
Burada bir tane yandız var.
Başka nerede var? Kör oldum. Körüm geçme Efe. Tamam geçti. Neredesin sen? Sen daha demin ismini gördüm seni. Aa gördüm gördüm. Arkadaşlar Efe'nin de hep var ya benden ayrı. Ne diyor? Warden silahları. Warden armor diyor. Arkadaşlar armor galiba silah demek. Aa! Efe sen nereye gelmişsin? Ben anladım arkadaşlar. Galiba bunlardan şey yapacağız. Tamam yapalım abi. Dur bekle. Ben bunu yapacağım. Bekle dur. Aa, aa, aa bir dakika dur. Warden kılıcı. Aa, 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 bak sana bir tane daha Warden kılıcı yaptım. Bu, sen, sen üzülme diye. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok.
Şimdi vallahi arkadaşlar Efe'nin de çok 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 tatlı bir çocuk.
E, evet nerede?
Ben şimdi <clears throat> bak burada.
Nerede? Vay.
Artık artık ikimizde de Warden kılıcı var. Warden kardeşler olduk. <laughs> Aa bir dakika, Warden kaskını deneyeceğim ben. Acaba nasıl olacak?
Aklımda.
Bakayım bir. Oo, Warden'a döndüm. Evet çok güzel olmadı mı? Dur bekle. Sana da şey yapacağım. Bekle. Sana da gözlüğünü yapacağım onu bekle. Alayım şunu.
Anladım.
Aa gözlüğünü sen almışsın. Sen, sen bunu istiyor musun? Yankı parçası. Ne oldu? E şimdi al sana veriyorum al. Al. Attım attım. Al, al, alabilirsin. Tamam mı?
Ne yaptın?
Aldım aldım. <laughs> Kızım valla sen çok komiksin ha bu arada. Oha! Çok güzel olmadı mı?
Ben de tutayım da.
Warden Efil. Ward, Ward, Warden Efil oldu.
Değil mi?
Böyle, böyle kalırsın tamam mı? Dur.
Ya.
Ee, şu, bu asa gibi bir şey ya.
Neden dövüşünü yap?
Bu bir de ka kazma eşyaları var mı?
Bu da ben dövüşünü yap.
Tamam bir de kazma eşyalarını deneyelim.
Bu da bana dövüşünü yap.
Gözlüğünü mü yapayım? Bekle yapacağım. Aa gözlüğünü yapabiliyorum da. Bekle şimdi yapabiliyor muyum? Ee, bir Warden kalbi gerekiyormuş. Warden kalbi. Allah! Ne oldu?
O nasıl? Allah Allah! Ne oluyor ya? Öyle mi Efe?
Evet. Sen neden beni öldürüyorsun?
Ben, ben Efe, Efe'cim vallahi bilmiyordum. Bilmeyerek bilmiyorum Efe, yanlışlıkla oldu. Baba eşyaların hala orada duruyor da. Bir şey ben bu Efe ne oldu daha demin gördün mü?
Evet.
Warden, Warden şey çok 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 psikopat çıktı. <laughs> Allah arkadaşlar gördünüz mü? Aa bekle bir dakika, bir dakika dur. Ben şimdi yukarıya nasıl çıkacağım? Ben burada mı kalacağım? Bir dakika. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. End taşı mı? Tamam. Bu Warden kalbi bu ara benim elimde. Yapabiliyor muyum? Ay ya bak bak bir de aynısı. Vallahi arkadaşlar ben şu şöyle yapmayacağım. Dur. Şimdi şöyle yaptım. Aa, aa ben bu arada bu asayla yapabiliyormuşum. Neymiş bu Warden Wand? Aa atıyorum. Attım attım al, al, alabilirsin. Arkadaşlar şu an Efe'nin full War, Warden set oldu. Oo! Arkadaşlar Efe'ye Warden set çok yakıştı. Ama bir şey olmaz. Şurada biraz da Warden parçaları vardı. Gel.
Hüdatam.
Ben de, bende de Warden kazması var ama, tamam mı?
Hüdatam neden yapmıyorsun?
Aa bir dakika. Bir dakika bu ne? Allah Allah Allah! Yanıyorum! Oo, çok psikopat çıktı arkadaşlar bu kazma. Bakın bir kazdım var ya. Dünyayı kazdım.
Hüdat, ben bir şey Hüdat'a.
Allah! Niye Efe? Aa, neredeyse düşüyordum arkadaşlar. Çok, çok yaşa. Aa bana buldun sağ ol.
Ay.
Ay sana, sana geldi, bekle dur. Şimdi vallahi arkadaşlar keşke vallahi arkadaşlar keşke direkt olabilseydi. Ya ama bence güzel oldu ya. Baksana. Güzel oldu bence. Bu başka mı birazcık. Bu arada ben şu şeyle bunlar Warden parasıymış.
Merhaba. Uy.
Warden'lar çok akıllı ya.
Şimdi işte uyuyanlar.
Evet, Warden'lar bizi koruyor.
Hüda Hüda da hayatım oynuyor.
Bu ne? Tamam tamam. Sen, sen bilirsin efendim ama ben oraya bir... Anne! Anne bir şey diyeyim mi? <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim gitti, kusura bakmayın. Annem şey çok tatlışıyor. Yavru bir ka... Yavru bir... A, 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 arkadaşlar. <laughs> Hani benim de dilim kaydı ama ya. Dur. Ay! Dur! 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 Evet kırmızı bekle. Ay yanıyorum! Çayır çayır yanıyorum.
Nerede?
Çayır çayır yanıyorum.
Nerede?
Ay arkamız arkamda arkamda. Yanma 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 yanma. Ha tamam dur geçti. Geliyorum geliyorum.
Hayır ya.
Bu arada ne? Ne dedin? Lan mı dedin?
Yanlışlıkla.
Tamam. Allah geliyorum geliyorum. Bu ne? Bu nasıl oldu? Bak.
Hey!
Bak geri köylü geldi. Bak bana, bana bir daha köylü geldi bana.
Ben de.
Neredesin? Böyle kafalarımız birbirine çarpışıyordu aslında. Sonra kafa kar. Allah ne oluyor? Bu ne abi? Tamam geçti geçti.
Ben yazısı oynayacağım.
Tamam. Ana! Asa! Asa gitti.
Ben yazısı oynamak istiyorum.
Tamam bekle. Tamam oynayabilirsin.
İçeri.
Tamam tamam. Arkadaşlar Efe yaratıcı modda oynayacak. Oynasın birazcık çünkü Efe'nin kalbini kırmayalım. <clears throat> Dur ben bu dur ben de birazcık şey yapacağım. Efe'cim bana Efe'cim sen full Warden setleri giyebilirsin tamam mı? Ama bana vermeyi unutma tamam mı?
Ben de ben de
E, Efe sana bu arada Warden seti çok yakıştı ha. Ben şunu da çıkarayım.
E, evde vardı hepsi nerede?
Arkadaşlar.
Aha.
Oo! Bir dakika. Ha! Arkadaşlar hani arkadaşlar hani bazen bazen netherite setler vardı ya. İşte netherite set yerine e, Warden set koymuşlar. Giyelim şöyle bir. Gözlük nerede?
Bu
Gene sesler falan geliyor ha. Allah! Aa! Geliyor o baş belası. Evlerde kör oldum. Gelme! Yaklaşma! Ya Efe niye yardım etmedin Allah? Efe geliyorum. Ya Wardenları öldürüyor pislik. Geliyorum geldim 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 geldim. Nerede, Efe nerede o pislik? Diğer Wardenları öldürüyor. Aa burada burada pislik. Sen sen kimsin sen? Gel. Öl. Efe öldürdüm. Senin sayende. Aa, arkadaşlar valla. Aa arkadaymış.
Oğlum burada sayılmayın.
Sağ ol Efe valla hep, hep abinin arkasında dur. Bu arada benim gözlüğüm nerede?
Burada
Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar farklı oyun videoları çekmemi istiyorsanız yani abone ol, like atabilirsiniz. Oo! Aa, aa, evet fark ettim baksana tüm setleri taktığımda gece görüş efektini verdi bana. <gasps> Evet, bu ne? Burada daha bir sürü warden varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar vallahi şöyle öldürmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Oğlum siz kaç kişisiniz? Allah! Bunlardan kesin bir milyon tane vardır ha arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya.
Bunlar nerede?
Öldür. Burada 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 evet çabuk yardım et.
Ne?
Şu yukarıda var mı birkaç tane öldürdüm. Vallahi arkadaşlar bu şeyler çok pis, psikopat çıktı. Aa, burada da var. Burada. Aa! Ne vuruyorsun oğlum? Arkamda mı? Galiba kalmadı değil mi?
Oo!
Evet. Ne? Oha mı? Neyse ama ama öyle konuşmak kötü mü? Öyle, öyle konuşma tamam mı? Geliyorum bekle, neredesin sen?
Yanına bir gel.
Arkadaşlar vallahi bu kazma çok psikopat çıktı ya.
Burada yanıma ışınlanabilir.
Arkadaşlar şu Warden bloklarını ne diye koydular? Burası nere? Warden Dungeons. Warden Dun- Dungeons'a gelelim bakalım. Ha! Arkadaşlar hani arkadaşlar hani e, köylerin O P item'da bir maden vardı ya. İşte burada da Warden'ların madeni varmış. Burası galiba değil mi? Herhalde orası. Bu ne be? Garip bir tekne mi bu? <laughs> Aynen evet. <laughs> Tekneyle bineriz.
Bakayım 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 göster bana.
Burada mum var. Bu, bu- Aa, orada mumlar var.
Göster bana uzay tekneye.
Evet. Bu, ar- bu arada orada mumlar varmış ha. Mum, mum varmış orada bayağı.
<laughs>
Ay bir dakika şunları kazayım bir. Obo, obo. Aa, katman kayasıymış burası katman.
Burada baksana.
O, ben dedim ki katman, acaba katman kayasını da kazar mı dedim. Kazmıyormuş. Aa bir dakika bu arada düşman vurdum muydu? Ha tamam bizim taraftaymış tamam.
Evet, bak dişime yerden bozmadı.
Ben bu ara buraları kapatayım ya. Bu arada kayıt kaç dakika oldu?
Hey hey hey.
Kayıt on üç dakika olmuş. on üç dakikada oynuyoruz yani Minecraft'ı.
Hey hey dostma benden. Ne var? Hmm.
Konuşturayım mı senin için? Konuşayım mı? Tamam. Arkadaşlar ben seslendirmeleri çok güzel yapıyorum.
Hmm.
Allah.
Ay.
Şöyle kapatalım. Tamam. Bu arada, bu arada arkadaşlar Derin ve Uzaylı'da da video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne var?
Çünkü onlarla parti panik videoları falan çekiyor, çekiyoruz. Öyle değil mi Efe?
Öyle.
Vallahi arkadaşlar bayağı da seviyorsunuz galiba siz Derin ve Uzaylı'yı. Şimdi dur. Bu arada ben bunlara lava atma, atacağım ya.
Bir dakika şurada yumurtalar sesler var.
At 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 at. Aa değiş varmış.
Ana evet.
Yeni yeni şeyler var bak. Alma ama alma alma fazla.
Burada ama tutamıyorum.
Hepsini aynı aynı Warden yumurtası ha.
Burada, burada yanıma da belki de
Aa orada var. Kötü Wardenlar arkadaşlar bakın orada bir sürü varmış. Bekle gelin buraya.
dur ben
Aa öyle. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
ben bunu uçakta doğdum.
Arkadaşlar benim oraya çıkmam lazım. Benim hemen oraya çıkmam lazım. Şöyle hemen çıkıyorum.
Ben bunu uçakta doğdum.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki ben her seferinde karpuzla oynuyorum.
Peki.
Kaç gündür de hep karpuzla oynuyorum. Ee, hiç karakterimi değiştirmedim.
He. Sen.
Arkadaşlar Efil bazen değiştirdi yani Alex olarak oynuyor Efil bazen. Ama arkadaşlar yani ben, ben karpuz...
Ama bak.
Allah! Ben karpuzu çok sevdim arkadaşlar. Bu arada Warden'lar beni ekti.
Bak.
<laughs> Tüccar Warden'lar. Çok tatlılar. Başka var mı?
Bu da, bu da, bu da, ya da bunu da yanıma da, yanıma da, yanıma şunlar.
Neredesin? Nerede? Aa, aa doğru ışın, ışınlanma da var. Tamam.
Dur. Bu da bak, doğru değil, ben hemen alacağım.
Ne bu? Aa çıktı, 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 çıktı. Şunu öldürelim. Bırak kardeşim. İşte.
Hadi
Nasıl? Bu bizim taraftan. Uy. Uy çok tatlı şimdi. <laughs> Bunlar, bunların işi var ha bu arada baksana. Gözleri de var.
Evet.
Oh mis gibisiniz. Bu arada benim yemeğim yok ya. Yemek yemek var mı?
Bu neden soğutacağını
Yemek yemek koysana Efe bacım bana. Yemek koyar mısın?
yemek.
Koy koysana. Tamam arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar başka ne yapsak? Bakın arkadaşlar burada bir sürü bu arada, bu arada bunlar çok tatlı ya.
Burada ya.
Efendim. Aa, onları vereceksin.
Burada ya merak
Tamam onları ver, onları ver. Onları ver efendim.
Ama
Oh, ay seni, ay seni gördüğümde vurdun sandım. Hepsini ver efendim, hepsini ver, hepsini ver. Ver bana. Ver bana. Hepsini ver, tamam mı? <gasps> Bu şey çok tatlısın ya.
ye.
Gel öpeyim seni. Gel öpeyim. Tamam. Devam. Evet arkadaşlar. Tamam, özür dilerim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Şimdi
Ay da durdu. Aman da bu.
başka başka bir şeyler var mı acaba?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ben güzel seslendiriyor muyum bu arada?
Ne?
Güzel güzel konuşturuyor muyum?
Yes. Yes.
Tamam tamam. Bu ara, bu ara arkadaşlar ben şu çıktığım yere çıkmaya çalışacağım. Neresiydi o? Şurada bir yerdeydi galiba.
Vay ben, vay, vay ben.
B b b b b b b.
Ve, ve de bıttım.
Orayı kapatacak mısın?
Lavayı.
Lavları mı kapatacağım?
Bak.
Ha. Evet kapat, kapatmana gerek yok zaten. Bir şey olmaz.
Neden?
No, bırak bırak normal bir şekilde kal.
Aya.
Yani tamam tamam kapatabilirsin. <laughs> Tamam böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar başka ne yapsak?
Tutu yaptım.
Bu arada arkadaşlar, bu, bu arada arkadaşlar, su, arkadaşlar şu Warden evini bir türlü keşfedemedik ya.
Ay.
Birkaç kez baktık ve sonra birkaç gittik.
Oo.
Şöyle bakalım acaba.
Bu da bak.
Allah!
Yandı biz.
Oba! Öldür Efil onları, öldür öldür.
Ay ay yandı.
Hoppa!
Hüdat'ım yandı da bana yardım et.
E, tamam geliyorum geliyorum bekle. Geldim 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 geldim. Ne yapıyorsun oğlum? Allah bir tane daha varmış. Arkadaşıymış, üç kişiymiş bunlar.
Ya manyak ha bunlar.
Harbiden deli bunlar. <laughs> Allah! Ben ben burada Allah!
Bak. Hüdat'ım bakın bunlardan bir şey yapıyor musun?
Ne?
Bir şey yapıyor musun?
Tamam.
Yaşıyor musun?
Çık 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 çık. Ay kırmış! Ay, patladı. Evim, <coughs> evim, evim bir kısmı patladı arkadaşlar. <gasps>